Olsun tabii oğlumuz. Ya köpek bizim değil ama hani burada rahat ediyor, yatıyor, kalkıyor, yediriyoruz, içiriyoruz.
Ya biz bakıyoruz.
Bakıyoruz sadece. Sahibi gene sahibi kimse. Bilemem sahibinin kim olduğunu. Sürekli başıboş dışarıda ama aç hayvan. Biz bu çok zayıf bir durumdaydı. Bunu bu hale getirene kadar bayağı uğraştık. Yani ancak kendini topladı. Bak bir on beş gündür yoktuk. Gene on beş günde hayvan acıkmış bayağı, şey kalmış yani.
Evet, biraz kilosundan kaybetmiş.
Biraz kilodan kaybetmiş. Ya sürekli gelemiyoruz.
Ama güzel bir köpek yani.
Sürekli gelebilsek işte.
Güzel bir kangal. Şey değil, o boş bir köpek değil.
Güzel oldum benim. Bekle bakalım. Heh.
Gel bakalım, gel gel gel.
Bak basalları masalları diyorlar. Masalları masalları güzel. Yani biz dediğimiz gibi orijinal kangal olması önemli değil. Bizim için bizi sevmesi önemli.
Ama kırık da değil yani, güzel köpek.
Bizi de seviyor hayvan.
Ama boyu falan değil yani. Nereden baksan gene bu hani yetmiş beş yetmiş yedi santim arası bir şey gelir ya. İstiyorsan ölçeyim boyunu.
Var mı metre?
Var.
Ölç bakalım, merak ettim.
Gel bakalım kangal standartlarının içinde mi?
<laughs> Bunun maksimum geleceği yetmiş beş, ben sana söyleyeyim.
O kadar çok büyük bir köpek değil.
Çok büyük bir köpek değil.
Ama metre nerede bizim?
Bu yetmiş beşten fazla gelmeyecektir.
Bakalım. Ezbere konuşmakla olmuyor. Şimdi ölçeceğiz, göreceğiz.
Gel oğlum, gel bakalım, gel. Gel aslan oğlum benim, gel. Yani üstümü başımı yırttım. Hep çizdi spa.
Gel bakayım gel. Burada bir şey yok aslan, korkma. Sen onu sev, ben ölçeyim. Gel.
Tut bakalım yanına.
Dur bakayım dur.
Kaç geliyor? Şöyle de göstereyim.
Yok ya, yetmiş beş bile değil, yetmiş üç.
yetmiş, yetmiş üç. Kangal standartlarına giremiyor. <laughs> Yani yetmiş beş gelir bu köpek.
Ya dikilse gelir mi?
Biz e, tam ölçemiyor. yetmiş beş gelir işte. Kangal standartlarında yetmiş beş var mı bilmiyorum. Biliyorsanız arkadaşlar yorum yapın.
Yani e, yetmiş üç falan ama şey değil yani, öyle ufak tefek de bir köpek değil. Güzel.
Bu arada tel örgülerimiz için ne diyorsunuz?
Gel bakayım aslanım, gel gel.
Bakın bu bahçe şu an komple böyle çevrili. Böyle bakın komple çevrili. Böyle çevirdik. Ağaçlarımız da büyüyor maşallah. Güzel oldu.
Ne? Ne var? Ne?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Size bir dahaki videolarımda e, bu arsayı ne kadar aldık, konteyneri buraya ne kadara koyduk, çatısını ne kadara yaptık. Bunlardan hepsiyle ilgili bilgi vereceğim.
Nasıl kangal?
Şimdilik Allah'a emanet olun. Süper.